Ne iftar çadırları kurulabildi bu Ramazan ne de sokak iftarları yapılabildi ama ihtiyaç sahipleri unutulmadı. Ankara'daki Kızılay Aşevi 102 yıldır olduğu gibi bu Ramazan'da da yanlarındaydı.
Asırlık gelenek bozulmadı, kazanlar bir kez daha ihtiyaç sahipleri için kaynadı. Burası Kızılay'ın Ankara Ulucanlar'da 1919'dan bu yana faaliyet gösteren aşevi.
Burası Kızılay Aşevi. Burada yoğun bir çalışma var. Yemekler pişiriliyor. Hazırlanan yemekler ise iftar saatinden önce ihtiyaç sahibi ailelere ulaştırılıyor.
1919 yılından beri kurulmuş Ulucanlar Aşevimizdeyiz şu anda. Türkiye geneli 26 aşevimiz var. 44 adet de mobil ikram aracımız var. Bu faaliyet Ramazan'da bütün aşevleri kapasitesinin 2 katı 3 katına çıkartırarak bütün ihtiyaç sahiplerinin ihtiyacını gidermeye çalışıyor.
5000 üretim sayımız var. Ramazan ayında üretim sayımız biraz fazlalaştı. 12.000 kişilik yemek üretiyoruz şu anda.
Yemek pişirme mesaisi günün ilk dakikalarında başlıyor. Kazanların altı 24'te ateşleniyor, sabah 08 gibi dağıtıma hazır hale geliyor. Çeşit çeşit yemekler hijyen kurallarına titizlikle uyularak ihtiyaç sahiplerine ulaştırılıyor. Yurt genelinde sayıları 60 bini bulan gönüllüleri de unutmamak gerek.
Şimdi de Kızılay'ın şubesine geldik. Aşevinde pişirilen yemekler dağıtılmak üzere buraya getiriliyor ve paketlendikten sonra ihtiyaç sahibi ailelere buradan dağıtıma çıkıyor.
Üniversite öğrencisiyim. Enerjimi nereye aktarabileceğimi düşündüm aslında ve bunun en doğru yolun gönüllülük olduğunu fark ettim ve buradayım. Gençlerin böyle sahalarda olması bizleri daha çok mutlu ediyor ve arkadaşlarımı aslında gönüllü olmaya davet ediyorum.
Biz de gönüllülük esasına uygun her gün onlarca insana ulaşmanın sevinciyle ve mutluluğuyla her geçen gün gönüllülük hizmetimize daha da devam ediyoruz.
Faydalı buluyor musunuz bu tarz?
Bulmaz olur muyuz tabii, yaşlıyız, iyi oldu. Çok sağ olun hepsi.
Hayırlı Ramazanlar. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin yavrum. Ne diyeyim? Allah'a emanet olun hepiniz de.